yapılıyor.
Veya siz fuara gidiyorsunuz, onun da sayım yapılıyor.
Burada tabii burada e, evi olup burada yerleşik olarak yaşayan yabancıların da turist olarak sayımı yapılıyor.
Sayım yapılıyor.
Tabii ama hepsi bunların sonuç olarak turizme ya da ekonomiye bir katkı sağlıyor. Yani burada yerleşik yaşayan yabancı da sonuç olarak cebinde bir para getiriyor. Konaklama tesisinde kalmasa bile işte bakkaldan, marketten alışveriş ediyor. Ekonomiye bir katkıda bulunuyor. Ee, geçen seneyle bu sene arasındaki rakamlara baktığımızda aslında geçen senede ve daha belki senelerde de aynı şekilde sayım yapıldığından dolayı, sepet aynı olduğundan dolayı aslında verileri doğru kabul edebiliriz.
Sepet aynı.
Buradaki temel sorun, Türkiye geneline baktığımızda yüzde ikilerde olan, işte Antalya bölgesinde yüzde beşlerde bir düşüş var, İstanbul bölgesinde yüzde beşlerde bir artış var. Marmara, pardon Ege bölgesinde yine yüzde beşler oranında bir düşüş var ama işte Orta Anadolu'da yüzde üçlerde bir artış var gibi bir pakete baktığınızda toplamda yüzde ikilik bir azalma söz konusu gibi görünüyor. Ama temel sıkıntı burada bizim hesaplamalarımız şöyledir. Kalış süresine bakarız, gecelemeye bakarız.
Geceleme, oraya geleceğiz.
Yani müşteri geçtiğimiz sene on iki, on tabii ki yüzde on bir nokta, yanlış hatırlamıyorsam yüzde on bir nokta yedi sekizlerde olan ortalama kalış süresi bu sene yüzde dokuz küsürlere indi.
Düşüş yaşandı mı burada?
Yani e, tatili bu iki günlük kayıp dediğiniz zaman on bir gecelemede iki günlük kayıp dediğiniz zaman yüzde yirmi yirmi beş arasında bir orana tekabül ediyor.
İki günlük bir kayıp net olarak var. Ciddi rakam. Tabii. Ha bunu dolar bazına vurduğunuz zaman da milyar dolarla tekabül ediyor.
Temel sorun bu. Temel sorun bu tabii ki. Ee, bunun haricinde tabii mevcut pazarın hareketlendirilmesi amacıyla tur operatörleri nezdinde acentalar kanalının, kanalıyla yapılan aksiyonlar da bizim gelirlerimizde ciddi bir düşüşe neden oldu.
Yani kontrat fiyatlarının gerçekleşmemesi.
Kontrat fiyatlarını belki bizim bölgemiz için, Alanya bölgesi için yüksek sezonda belirli bir oranda uygulayabildi isek de
Ha, bir şey söyleyeyim, Side'de de gerçekleşmedi, Belek'te de gerçekleşmedi.
genel olarak gerçekleşmedi.
Genel, genel, genelde bu sene kontratlar biraz kırtasiye gibi kaldılar.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani kesinlikle kontratlara bakarak kimse bir şey satmadı.
Doğru söylüyorsunuz. Maalesef, maalesef.
Maalesef öyle oldu.
Ee, tabii bu hem gelir yönünden hem de geceleme olarak baktığımızda ki düşüş bizim genel olarak gelirlerimizin ya da karlarımızın azalmasına, hatta bazı tesislerin de zarar etmesine yol açtı. Başa başla kapatanlar bu sene son derece mutlu.
Kâr edenler?
Kâr edenler süper mutlu diye ifade edebilirim ama çok fazla olduğunu zannetmiyorum. Yani özellikle Akdeniz bölgesinde kâr eden tesis sayısı e, herhalde genelin yüzde onun on beşini geçmez.
O da çok düşük bir rakam.
Bu da düşük bir orandır.
Ticari olarak iki bin dokuz aslında kayıp yıl. O zaman sizin dediğinize geliyor.
Ticari anlamda tabii ki.
Şimdi e, bizim verilerimize ve rakamlarımıza bakarken Antalya Havalimanı girişi, TÜİK verileri, e, işte Turizm Bakanlığı'nın yolcu giriş sayıları hep paks üzerinden gidiyoruz. Kişi sayısı üzerinden gidiyoruz. Fakat rakamı ticari yönden baktığımız zaman, gelir yönünden baktığımız zaman düşüş rakamları yüzde yirmi beşlere gibi bir rakama ulaşıyor bir önceki yıla göre.
Doğrudur. Doğrudur.
Aslında çok fazla insanın gelmesi çok fazla para kazandırmıyor Burhan Bey.
Kesinlikle değil tabii ama siz yani biraz önce de söyledim. Mass turizm yapıyorsanız ve altmış milyon yetmiş milyon turist hedefliyorsanız her gelir grubundan her türlü insana hitap etmek zorundasınız.
Hitap etmek zorundasınız.
Ee, biz de Türkiye ya da Akdeniz çanağı olarak bu şansa sahibiz. Nedir? Belek bölgesi, e, tahsisli araziler, süper lüks tesisler. E, Side bölgesi daha tarihi, daha doğal, e, Orta Avrupa'nın, özellikle Almanya'nın yoğun tercih ettiği bir bölge. Kemer bölgesine geçtiğiniz zaman Rus ağırlıklı çalışan, e, yine büyük beş yıldızlı tesislerin ağırlıklı olduğu bir bölge. Alanya bölgesi de bunların içerisinde daha sonradan Avrupa Birliği'ne üye olmuş Polonya gibi, Slovakya gibi, Romanya gibi alternatif pazar olarak değerlendirdiğimiz pazarların Ukrayna gibi yoğun ilgi gösterdi ama bir yandan da geçmişten gelen Alman potansiyeli, Hollanda potansiyeli ve apartlarından dolayı İskandinav potansiyeli olan bir bölge.
Doğu bloku.
Aslında müşteri çeşitliliği açısından en şanslı ya da en iyi organize olmuş bölge de Alanya diyebiliriz.
Krize en, en hazırlıklı bölgede Alanya o zaman.
Ee, hazırlıklı derken doğal yapısı doğal yapısı gereğiyle bölge ama tabii şimdi burada temel sıkıntı e, yüksek yıldızlı ya da iyi kapasiteli tesislerin fiyatlarını aşağı çekmeleri sonucu Alanya bölgesindeki iki yıldızlı, üç yıldızlı, bir yıldızlı tesislerin, apart tesislerin e, sıkıntı yaşamalarına neden oldu.
Çok fazla destinasyondan yolcu aldığı için yani mevcut durumla ilgili olarak. Veya apart otelleri.
Yani üst yıldızlı, iyi kapasiteli, hava alanına yakın olan tesisler fiyatlarını aşağı çekince Alanya bölgesindeki düşük yıldızlı, daha orta düzeyde gelir kesimine hitap eden tesislerde sıkıntı yaşandı.
Burada yine destinasyon probleminin havaalanı desteği olmaması ortaya çıkıyor.
Na uzaklık, tabii ki havaalanına uzaklık da var.
Yani eğer e, Gazipaşa'da mevcut durumda bir havaalanı olsa Alanya bu sıkıntıyı daha rahatlıkla aşacak.
O ciddi bir handikap. Daha az bir zararla atlatabilirdi.
Belki rekabet yapacak. Biz e, Türkler e, turizmde olsun, sanayide olsun rekabeti hep fiyatta yapıyoruz. Niçin e, başka şeylerle rekabet edemiyoruz Burhan Bey? yirmi senedir bu sektörde üst düzey yönetici olarak, şimdi sivil toplum kuruluşunda yine yönetici olarak görev aldınız ve devam ediyorsunuz turizm yolculuğunuza. Biz niçin rekabeti fiyatın dışında bir şeyle yapamıyoruz?
Çeşitlendiremiyoruz turizmimizi. Temel sebep bu gördüğüm kadarıyla. Biz sadece deniz, kum, güneş üzerine ağırlıklı turizm yapıyoruz.
Bir, burada İstanbul var ve İstanbul var elimizde.
İstanbul bu anlamda da e, olumlu giden bir bölge. Biliyorsunuz iki bin on Kültür Başkenti olması hasebiyle Turizm Bakanlığı da e, ve merkezi yönetim de oraya ayrı bir önem arz ediyor.
Muhtemel. Ama ciddi bir destek olduğu gözükmüyor. Hatta yazılı basına baktığınız zaman iki bin on Avrupa Kültür Başkenti olmasına iki buçuk ay kalmasına rağmen İstanbul'un daha birçok sorununun durduğu, birçok sorunun çözümlenmediği gibi e, sorunlar ortada dururken
Bunu tabii İstanbullular daha net cevaplar ama benim gördüğüm kadarıyla ve Türk e, milletinin genel alışkanlığı nedeniyle son dakikada biz bir takım işleri kotarırız, beceririz ve hallederiz yani.
yumurtanın yanması gerekiyor yani.
Kesinlikle öyle iki buçuk ay falan bizi çok hareketlendirecek bir süre değil.
Biz zaten agresif bir yapıya sahibiz, illaki beceririz diyorsun.
Planlama, programlama. Bu söylediğiniz anlamda da aslında bir cevap. Yani sorduğunuz soruya da bir cevap. Biz çok kolay organize olan, birlikte hareket edebilen bir ülke değiliz. Fiyat rekabetiyle bir takım işleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bölge tanıtımı, destinasyon tanıtımı, gibi olaylarda biraz geri duruyoruz. Gerçi bunu Alanya e, epey bir zaman önce aştı. E, daha önceki sohbetimizde de söyledim. Kamera dışındaki sohbetimizde Alanya'nın bir tanıtım vakfı var.
Evet.
E, Alanya'da bölgeler de dahil olmak üzere merkezin ağırlıklı desteğiyle, hatta büyük oranda desteğiyle, Alanya Turist İşletmecileri Derneği'nin katkılarıyla, Ticaret Odası'nın belirli bir oranda katkısıyla Alanya destinasyon bölge tanıtımı yapar. Yani tek tek tesislerin tanıtımı yerine bölge tanıtımını tercih ediyoruz. Ama bunun tabii olmazsa olmaz argümanlarından bir tanesi, daha doğrusu turistin on iki ay gelmesini sağlayacak ya da farklı statülerde turistin gelmesini sağlayacak yatırımların yapılması gerekli. Bunlardan bir tanesi mesela Akdağ Kayak Merkezi. Senelerdir bunu merkezi yönetime iletiriz.
Çok yakın olmasına rağmen.
Akdağ Kayak Merkezi'nin turizme açılması, oraya yatırım yapılması anlamında destek verilmesi bir e, beklentidir. Veyahut e, Alanya'da çok ciddi hazine arazileri var. Belek bölgesinde bugün konuşlanmış olan golf turizminin belirli bir oranda Alanya'ya da belki kaydırılması gerekli.
Ama burada bir engel var. Bir engel var.
Yani engel,
Yani birileri bu pastayı bölüşmek istemiyor sizinle herhalde.
biz çok çabuk hareket edemiyoruz dediğim gibi. E, sektörle kamu e, birlikte ve hızlı bir şekilde hareket edemiyor. Sektör, yani özel sektör, kamunun çok daha öncesinde hareket ediyor. Bu birçok yerde karşılaşmışsınızdır. Bundan sonra da karşılaşacaksınız. Tesisleriniz mükemmel ama dışarıya çıktığınız zaman aynı kaliteyi göremiyoruzun e, ortaya çıktığı noktadır. İster istemez kamuyla özel sektör aynı hızlılıkta hareket edemediğinde bu sorun yaşanacak. Zaman içerisinde muhtemelen çözülecek ama bu zaman bize bir takım kayıpları da getiriyor tabii. Yani çok daha çabuk, çok daha çabuk yirmi milyondan biz elli milyona ulaşabilecekken bu tür sebeplerle bu hızı gerçekleştiremiyoruz.
İnsan da zamanla kaybediyor.
Eğer merkezi yönetim, kamu bu işin önünü açarsa özel sektör buna çok çabuk ayak uydurur. Biz çok çabuk hareket edebilen, çok çabuk karar alabilen bir yapıya sahibiz.
Risk alabilen risk alabilen bir yapıya sahibiz.
Risk alabilen bir yapıya sahibiz.
Çünkü hayatımız hep risklerle devam ediyor. Otelin kapısından çıktığınız anda bir risk var.
Öyle.
İşte Antalya, <laughs> Alanya Karayolu, karşıdan karşıya geçmek, bir, karşıdan karşıya geçebilmek bir risk.
Evet. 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 Maalesef.
Tabii sorunların çözümü için zamana elbette ihtiyaç var.
Maalesef.
Bunlar geçmişten gelen e, mikro sorunlar zamanla makro sorunlar haline geldiği zaman çözümsüzlük noktasında ciddi zorluklar yaşatıyor. İlla ki insan hayatına dair olan her şey, insan eliyle olan her şey çözümlenebilir. Yeter ki bunun için herkes e, efor sarf etsin. Sayın Başkan, biraz önce turizmin çeşitliliğinden bahsettiniz.
Türkiye biliyorsunuz enerji ihtiyacını, ithalatını yurt dışından karşılayan, enerjiyi ithal eden bir ülke. Turizm sektörü de bizim civarımızdaki çanak ülkeler bazında Suriye'ye baktığınız zaman, İran'a baktığınız zaman, komşularımız açısından Gürcistan, Ermenistan, Bulgaristan, Yunanistan hakeza aynı şekilde. Yunanistan haricinde çok ciddi turizmden bizim gibi gelir elde eden bir ülke yok. Fakat iki bin sekiz yılında elde ettiğimiz rakamlar, turizmde getir, turizmin getirisi olduğu rakamlar, karlar, kazançlar, istihdam noktalarındaki artıları Türkiye'nin yirmi yedi milyar dolarlık enerji ihtiyacını karşılar durumda bir rakam turizm gelirinden Türkiye bütçesine giriyor. Fakat merkezi idare turizme biraz üvey evlat muamelesi yapıyor gibi duruyor. Yani üvey evlat derken şu manada illaki her sektör devletimizin evladıdır. Fakat biraz iyi bakmıyorlar mı bize? Destek verilmiyor gibi duruyor.
Şimdi iyi bakmıyorlar derken aslında sevindiğim noktalardan bir tanesidir. Bugün e, kamuyla sektör bir araya gelip birçok sorunu en azından konuşmayı becerebiliyor. Eskiden bu da gerçekleşmiyordu. E, artık konuşuyoruz.
Demek ki zamanla eğitim <laughs> seviyesi yükselmiş.
Karşılıklı birbirimize isteklerimizi iletiyoruz. E, bir noktaya ulaşma adına en azından çaba gösteriyoruz. E, devlet merkezi idare bana göre, ben hep şöyle e, ifade ediyorum ya da tanımlıyorum. Bu da bir şirkettir. Yani ülke de bir şirkettir. Şimdi siz eğer dışarıya borçluysanız, borç oranınız e, gelir oranınızdan çok daha yüksekse sizin evlatlarınıza, ki turizm de devletin bir evladı olarak nitelendiriyorum, e, verebileceğiniz imkanlar sınırlıdır.
Üvey evlat dedik.
Ancak tabii merkezi yönetimin e, öncelikle görmesi gereken bir nokta, turizm bu ülkeye döviz girdisi sağlayan en önemli, en önemli sektör şu an.
Sadece döviz girdisi değil ama istihdam girdileri var.
Sadece döviz girdisi değil tabii ki.
Ciddi rakamlar.
İkinci şeyim de oydu. İstihdam e, olmazsa olmaz emek yoğun bir sektör turizm. Dolayısıyla istihdam alanında da en önemli e, katkı sağlayan sektör turizm.
Sadece turizm olarak değil, değil mi Sayın Başkan?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir de arka tarafı var bu işin.
Yani turizmin minimumda otuz beş sektörle ilişkisi var.
Bunlar ana sektör.
Ana sektör turizm.
Bir de alt sektörleri var.
Biz hep çekiyoruz ve bunları yerinde ihracat olarak, yani yerinde ihracat olarak nitelendiriyorum ben bunu. Biz malı dışarı göndermiyoruz ama aldığımız bütün malları müşteriyi de buraya getirerek buluşturuyoruz. Domatesini buluşturuyoruz, ipliğini buluşturuyoruz, kağıdını buluşturuyoruz, porselenini buluşturuyoruz, buluşturuyoruz. Bizim e, depolarımızda bin beş yüz küsür kalem mal vardır. bin beş yüz küsür kalem malla bu insanları bu devamlı sirkülasyon var.
Devamlı sirkülasyon yapıyorsunuz.
Yani yalnızca kendi birimlerimizde, konaklama birimlerimizde değil, buraya hizmet veren diğer sektörlerde de istihdamı biz tetikliyoruz. Bu anlamda son derece önemli bir sektör. Bu anlamda değerlendirilirse eğer farklı imkanlar yaratılabileceğine inanıyorum, önünün açılabileceğine inanıyorum.
Niçin sadece Antalya ve İstanbul ağırlıklı bir turizm Türkiye'de gerçekleşti? Son otuz yıllık turizm serüveninde Türkiye'ye baktığınız zaman bugün Adıyaman'dan, Erzurum'undan, Kars'ından, Gaziantep'inden, İskenderun'dan, Adana'sından her şehirde bir e, tarih var, bir miras var veya e, turizm çeşitlendirmesi dediğiniz farklı bir şekilde yapılabilecek turizm var. Mesela Çoruh'ta gayet güzel bir şekilde millet rafting yapıyor. Gelip yurt dışından. O da bir turizm. Turizmin farklı bir şeyi, farklı bir dalı.
Tabii ki alternatif turizm.
Niçin sadece bu iki şehirde bir kısıtlama var?
Ee, bu tabii son derece basit ifadesiyle ekonomiktir. Yani yatırımcı bir an önce parayı alabileceği bölgeye, geri dönüşümü sağlayabileceği bölgeye yatırım yapar. Ee, bu gelişim sürecinde de Antalya ya da Akdeniz Çanağı ve İstanbul bu geri dönüşümün en çabuk sağlanabileceği bölgeydi. Biz e, biraz önce de bahsettim, sermaye kaynakları kısıtlı, öz sermayesiyle ağırlıklı hareket eden e, bir sektörüz. Dolayısıyla bir an önce o parayı geri döndürmemiz lazım. Bu bölgelerdeki geri dönüş hızı da sizin bahsetmiş olduğunuz İç Anadolu, Orta Anadolu, Doğu Anadolu gibi bölgelerden çok daha çabuk geri dönüyor bu bölgelerde para. Onun için ağırlıklı bu bölgelere yatırım yapıldı ve teşvik de vardı zaten.
Fakat yirmi sene önce bu bölgelerde para bu kadar erken dönmüyordu.
Dönmüyordu ama doğal bir yapı vardı.
E şimdi dönüyor.
Yani deniz, kum, güneş ve buraya talep gösteren bir kitle vardı.
Talep gösteren bir şey.
O kitlenin artmaya başlamasıyla birlikte bir sarmal oluştu.
Peki.
O talep arttıkça arz oluştu. Arz arttıkça talep arttı vesaire bir sarmal oluştu.
Peki Sayın Başkan, şimdi Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı senelik bir buçuk iki milyar dolara yakın bir rakamı yurt dışında ve yurt içinde petrol arama çalışmalarına veriyor. Türk, tabii ki Türkiye'nin enerji ihtiyacının karşılanması için. Bu bir örnek teşkil eden başka bir sektör konu. Biraz önce bahsettim. Turizm yolu ile Türkiye ithal etmiş olduğu enerjinin karşılığında vermiş olduğu parayı bütçesini turizmden elde ediyor.
Elde ediyor.
Ve bahsettiğiniz rakam, istihdam rakamının Türkiye genelinde ana alt sektörleriyle beraber bir milyon yedi yüz bin gibi bir rakam var. Oteller, seyahat ajantaları, yatçısı, katçısı, pansiyoncusu, peynircisi, tuzcusu bir milyon yedi yüz bin gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Bugün yolda giden otobüs dahi turizm bölgesinde turizme tandanslıdır.
Hizmet ediyor. Tabii.
Turizm olmadığı zaman o otobüs o yolda gitmeyecektir. Çünkü talep olmayacaktır. Bu bir arz talep işidir. Türkiye'nin her şehrinde tarih varken, birçok şehrinde turizm imkanı varken, Yüce Devletimiz veya Turizm Bakanlığımız bunları kaç yıldır niçin göremiyor veya görmek istemiyor?
Aslında onlar da bu konuda bir takım çalışmalar yapıyorlar. İşte e, geç kalınmış derken biz turizme çok geç başlayan bir ülkeyiz.
Ama geç kalınmış.
E, diğer ülkelere nazaran, yani İspanya'ya, İtalya'ya, Yunanistan'a nazaran çok geç başlayan bir ülkeyiz.
Başka bir örnek Mısır, Tunus.
Mısır enteresan bir gelişme gösterdi. Tabii onu ayrı tutuyorum.
Geleceğiz, geleceğiz.
<laughs> Ayrı <laughs> tutuyorum. Ee, ama bu süreçte e, kamuda, Turizm Bakanlığı da e, bu konuda ciddi çabalar gösterdiler. Ama tabii oraların e, geri dönüşü çok daha zayıf ve e, daha geç oluyor. Biraz da ondan kaynaklandı diye düşünüyorum.
Bu biraz parayı sevmek gibi bir şey yatırımcılar <laughs> açısından öyle bakıyorlar değil mi?
E, öyle olmak zorunda tabii, yani bir an önce dönmesi lazım.
Şimdi turizm yoğun bir sektör, emeğin yoğun harcandığı bir sektör. İşte bin beş yüz kalem üründen bahsettiniz. Arka tarafta serada üretilen bir ürün iki gün sonra otelin mutfağından yemek olarak çıkabiliyor. Bu da buradaki üretici açısından veya Türkiye'deki tarım sektörü, diğer sektörler açısından e, çok önemli. Dünyada en pahalı şey gastronomi biliyorsunuz. Fakat en ucuz şey Türkiye'de gastronomi. Burada bir hata yapmadık.
Şimdi tabii ne verdiğinizle
Veya bizim yurt dışına lanse ettiğimiz, Türk mutfağı diye bahsettiğimiz şeyi otellerimizde, büfelerde e, satmış olduğumuz fiyatlar genel olarak baktığınız zaman Türkiye için çok cazip fiyatlar değil. Diğer e, rekabet ettiğimiz ülkelere baktığınız zaman
aslında bu tabii bana çok doğru gelmiyor. Şöyle ki biz yüksek fiyatla satabildiğimiz ürünlere de sahibiz. Yani diğer bölgelerde, Alanya bölgesinde de bu böyle. Yüksek fiyatla satılabilen ürünle, ürünlerimiz de var. Düşük fiyatla satılan ürünlerimiz de var.
ürün çeşitliliğimiz var.
Artık ürün çeşitliliğimiz var. Dolayısıyla e, bütün gelen müşteriyi bu, bu cesamette gelen müşterinin hepsinin paralı ve ciddi paralar ödeyen müşteri olmasını bekleme şansına da sahip değiliz.
Herkes aynı kalıp içerisinde göremeyiz.
Olamaz, mümkün değil. Yani işte ben eğer çok param varsa atıyorum işte İstanbul'da Çırağan Sarayı'nın Kral Dairesi'nde kalmayı tercih eder ve Türk mutfağının envai çeşit yemeğini tatma şansına sahip olabilirim. Ama daha az param varsa daha sınırlı imkanlarla işte Antalya bölgesinde ya da İstanbul'un farklı bir bölgesinde bir tatili tercih edebilirim. Bu böyle olacak zaten ama zaman içerisinde ayrışacak. Temel sıkıntı burada bu bahsetmiş olduğumuz Çırağan tabii çok uç bir örnek ama benzeri tesislerin ya da beş yıldızlı ya da altı yıldızlı, yedi yıldızlı diye ifade ettiğimiz ultra lüks tesislerin fiyat aralığının bizim tesislerimize ya da daha düşük fiyatlı tesislere yaklaşması sakınca yaratıyor. Onu engelleyebilirsek eğer, yani herkes yüzde yüz dolu gitmek zorunda değil. yüzde altmış dolulukla da para kazanma şansına sahipsiniz. Eğer bunu göze alabiliyorsunuz, yatırımcılar da zaman içerisinde bu noktaya, işletmeciler de yatırımcılar da bu noktaya geleceklerdir ve bu ayrışım zaten kendi içinde söz konusu olacaktır. Dolayısıyla o müşteriye de hitap edeceksiniz, bu müşteriye de hitap edeceksiniz. Herkesin istediğine göre, verdiği paraya göre bir hizmet standardı belirleyeceksiniz. Bu böyle.
iki bin sekizden iki bin dokuza geçişinde Türkiye turizmi kişi başına ortalama yaklaşık yüz dolarlık bir kayıpla iki bin dokuzu iki bin sekize nazaran kapatıyor.
Kişi başına ortalama yüz dolar. Aynı şekilde İspanya ve Yunanistan'daki kayıpların bizden daha fazla olduğunu söylemiştiniz yüzde bazında.
Oldu.
Fakat gelir bazındaki kayıpları bizden daha fazla değil. Biz yine e, konuyu kişi sayısıyla endekslemiş olduğumuz için, basın da bu yöne dikkat çektiği için ticari olarak baktığımız zaman İspanya ve Yunanistan bizim önümüzde. Enteresan bir örnek dediniz. Mısır ve Tunus çok ciddi enteresan bir örnek. Bu pazarlarda biliyorsunuz Türk tur operatörleri tarafından destekleniyor. Türk menşeili veya başlangıcı Türk olup da sonradan e, o ülkenin menşeine geçmiş olan tur operatörleri tarafından.
Özellikle Rus pazarında.
Mısır'la ciddi rekabet halinde miyiz Akdeniz çanağı?
Şimdi onların tabii tatil dönemleriyle bizim tatil dönemlerimiz farklı. Bizim yüksek sezon diye ifade ettiğimiz dönemlerde onların ne yazık ki, ne yazık ki demeyeyim, daha doğrusu bizim açımızdan avantaj. Onların düşük sezonu çünkü ısı çok yüksek orada. Dolayısıyla biz farklı dönemlerde faaliyet gösteriyoruz. Mısır'ın ayrıca bize nazaran tesisleri, bizim işletmelerimiz çok daha mükemmel ve çevre anlamında da onlardan çok daha bilinçli bir durumdayız. Ama onların bir avantajı var. Onlar şirket gibi çalışıyorlar. Bizim Ben e, işte birçok turizm fuarına gidiyorum. Birçok ülkede turizm fuarına gidiyorum. Onların turizm bakanları ya da müsteşarları birebir birer turizm elçisi olarak çalışıyorlar ve ciddi kaynaklar sağlanıyor bunlara.
Bizim bakanımız
Yani bir tur operatörüyle gidip birebir onların uçaklarında oluşabilecek boşlukları finanse, sübvanse etme olasılığını sağlıyorlar. Bir turizm bakanı gidip bu görüşmeyi yapabiliyor. Büyük bir turizm deviyle, e, yani turist gönderen bir turizm deviyle bu görüşmeyi yapabiliyor. Bizde bu kaynaklar kısıtlı. Onlar şimdilik bu şeyi oluşturmak adına, e, talebi oluşturmak adına bir çaba gösteriyorlar. Bizde zaten oluşmuş bir talep var. Biz bunu arttırma yolunda bir çaba gösteriyoruz. Bizim aslında e, yapmamız gereken mevcut potansiyelin artması ve imajın daha net ve düzgün oturtulması amacıyla çalışmalar yapmak. Onlar kadar rahat para harcayabilecek durumda olan bir ülke değiliz diye düşünüyorum. Kendi ekonomik durumumuza baktığımız zaman. Biraz önce söylemiş olduğunuz İspanya, Yunanistan'ın gelir anlamında bizden daha az kayıp durumunu da net olarak bilmiyorum açıkçası. Ama bize gelen bilgiler özellikle İspanya'da bu sene ciddi bir kayıp olduğu, genel cirodan bahsediyorum, kayıp olduğu. Kişi başına elde edilen gelirde aynı o şey söz konusu olmayabilir ama overall'da ya da ciroda baktığınız zaman ciddi bir kayıplarının olduğunu biliyorum.
İspanya tabii iç pazardaki beklentisini de bu sene karşılayamadığı için aynı şekilde sıkıntı oldu. Fakat Mısır e, düşük sezonu yaşarken bu yaz sezonunda Mısır'ın satışları, yani Rusya pazarında Mısır bir numara, Rusya iç pazarı iki numara ve Türkiye üç numara olarak gitti sezon sonuna kadar. Ve Mısır düşük sezon yaşıyordu. Burada bir ikilem yok mu sizce?
Ee, benim gördüğüm kadarıyla
Aynı şekilde Almanya'da da Türkiye dördüncü sırada devam etti.
Türk tur operatörleri bu sene operasyon tarihlerini normalde Eylül sonunda yaparlarken Mısır'a operasyon tarihlerini Rusya'dan bu sene Eylül'ün başına çektiler. Onun haricinde yüksek sezonda ciddi sayıda bir P A X aldık biz Rusya'dan kayıplarımıza rağmen. Ama kayıpların temel nedeni de Rusya'da yaşanan ciddi, orada da ciddi bir devalüasyon söz konusu.
Ekonomik kriz.
Ee, Polonya'da olduğu gibi bunlar biliyorsunuz Rus tur operatörleri bizde ağırlıklı dolar bazında anlaşma yaparlar ama içeride ruble satışları söz konusu. Polonya'da bizde euro anlaşma yapar, zloty satış yapar. Oradaki devalüasyondan dolayı ciddi bir kayıp oldu. Ayrıca Türk tur operatörlerinden bir kısmının operasyonlarını daraltması anlamında da bir kayıp yaşadık biz. Bir iki tanesinin. Ee, ama onun haricinde önümüzdeki senelerde onların yerini dolduracak yeni tur operatörleri ya da mevcut tur operatörlerinin onların yerini doldurulması olasılığı var diye düşünüyorum.
Mevcut tur operatörleri bu yıl için, iki bin dokuz için kendi öngörülerine göre otel risklerini, e, uçak risklerini çok fazla paylaşmadılar. iki bin on için de aynı e, trendi devam ettiriyorlar mı?
Ettiriyorlar. Bu zaten doğru bir davranış şekli bana göre de. Yani her ne kadar konaklama sektörü temsilcisi, temsilcisi isem de daha önce bir e, hayale yatırım yapıyorlardı.
Doyuma ulaşır mı pazar bu şekilde?
Yine hayal var ama bunu daha ayakları yere basarak yapmaları hepimiz açısından çok daha faydalı. Çünkü e, Rusya'da faaliyet ya da herhangi bir ülkede faaliyet gösteren tur operatörünün e, piyasadan bir anda çekilmesi, müşterilerinin ortada kalması hepimiz açısından çok daha büyük problemler yaratıyor. Bunun engellenmesi açısından çok daha ciddi e, hesaplamalarla, çok daha ciddi şekilde ayakları yere basarak hareket etmeleri ticarette olması gerektiği şekilde bizim açımızdan avantajlı diye düşünüyorum.
Ticari dengeleri oturtmamız gerekiyor. Peki tur operatörlerinin bu tür bir davranışı piyasadaki bu otel yapılaşma hızını, devamlı otel yapılması hızını keser mi?
Zaten kesmiş durumda. Bu yalnızca tek başına bir etken değil, belirli bir doygunluk da söz konusu. Bugün geldiğimiz noktada artık bakanlığın da ifade ettiği gibi, bizlerin de sektör olarak çok önceden ifade etmeye başladığımız gibi, bundan sonra artık sayısal değil nitelikli turizm, yolcunun nitelikli olması konusunu ben çok
Yolcuya yönelmemiz gerekiyor. Turizm.